Elimi beş yerinden dağladı beş parmağın, bağrımla dayanmadık bir yer bırakmadan git. Bir yarın göçtüğünü çöktüğünü bir dağın, görmemek istiyorsan ardına bakmadan git. Yavrusunun yoluna dalan bir dul bakışı, andırıyor ışıksız evimde pencereler, biraz yeşermek için beklesin artık kışı. Çağlayansız yamaçlar, suyu dinmiş dereler, bir sarı yaprak gibi düştü gönlüm yoluna Buğulu gözlerimden Geçmediğin gün olmaz Benim kadar titremez Hiçbir yiğit oğluna Hiçbir ana kızına bu kadar düşkün olmaz Bin fersahtan duyarım Kimle gülüştüğünü Alnından öz kardeşini öpse Ben irkilirim Değil ardına kimlerin düştüğünü Kimlerin rüyasına girdiğini bilirim Allah gözlerimi gün gibi kamaştıran yüzünü daha candan görürüm senden uzaklaşınca sararırsın dönüşte görünce öksüzünü bir gelinlik.